Dostlar, bugünkü at çek balık avını sonlandırıyorum. Sayısız perch yakaladım, sayısız vuruş aldım. Hepsini suya iade ettim. Geldiğimize değecek bir baraj. En azından bir sürü vuruş alabiliyorsun. Takip alabiliyorsun, balık salabiliyorsun. O açıdan güzel bir yer. Perch popülasyonu açısından da bayağı perch var. Görüşürüz bakalım. Hoşça kalın, rast gelsin.
Evet dostlar, vibrasyonla ilk perch'ümüz. Limit altı bir perch. Şurada Renat'ın vibrasyonu. Arılar rahat bırakırsa iyi olacak. Hadi bakalım. Hop, aldım arkadaşlar. Yine kıyıya paralel bir atışta geldi. Ya çok güzel balıksın da. Şöyle biraz büyük olsaydın iyiydi. Hop, aldım bir tane daha. Bıraktı, vurdu bıraktı. Hop, aldım. Yine küçük dostlar. Hop, gitti de. Hop, bir tane daha aldım. Atar atma. Düşer düşmez yani. Düşer düşmez yapıştırdı. Oo.
Yani vibrasyon düştüğü an yapıştırdı arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop aldım arkadaşlar. Bu bir tık daha iyi gibi. Yani tabii ki de bu limit altı ama ya bir on, on santim vardır herhalde. Diğerleri beş santim falandı. Gel bakalım kuzu. Hiç büyük çıkmıyor arkadaşlar burada. Şöyle bakın. Bir tane daha aldım. Fakat önüm çok otluk arkadaşlar. Geliyor. Perch'ümüz geliyor. İşte bu. Hop vurdu bıraktı. Hop aldım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hop. Ma.
Balık ama kenarda biliyor musun?
Evet.
Hop, aldım arkadaşlar bir tane daha. Kıyıya paralel atışlarda vuruyor balık. Yani paralel atacağım. Kıyı çok yosunlu. Çok da kıyıya atamıyorum. Düz sarımda vuruyor. Yani çok fazla aksiyon vermeye çalışmıyorum. Hop, aldım bir tane daha. Oo, bu yosuna iyi girdi.